Öğrenciye 50.000 TL destek. Acele edin, 8 ila 9 Kasım'da hesaba geçiyor. Ziraat Bankası öğrenci velilerine sunduğu destek kapsamında yeni bir kredi kampanyası başlatmış bulunuyor. Ziraat Bankası Eğitim Kredisi adı altında başlatılan kampanyada her türlü okul, üniversite, kurs ya da dershane giderlerinin finansmanı olacağı garantisini veriliyor. Özellikle de yeni eğitim öğretim yılının başlaması ile birlikte eğitim masrafları artmaya devam ediyor. Eğitim masrafları öğrenci ailelerini de maddi sıkıntılara sokuyor. Eğitime erişim konusunda zorluğa mahal veren bu artışlar öğrencilerin başarısını olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Bu kapsamda devlet sağladığı destekler ile öğrencilerin yanında olurken bankalarda bu sorunu çözmek için harekete geçmiş bulunuyor. Ziraat Bankası öğrenci velilerine sunduğu destek kapsamında yeni bir kredi kampanyası başlatmış bulunuyor. Ziraat Bankası Eğitim Kredisi adı altında başlatılan kampanyada her türlü okul, üniversite, kurs ya da dershane giderlerinin finansmanı olacağı garantisini veriliyor. Öğrenciye 50.000 TL destek. Banka 50.000 TL'ye olan krediler için 36 ay vade ve düşük faiz oranları ile öğrenci ve velilerin yanında olduğunu ispatlıyor. Düzenlenen kampanya kapsamında 50.000 liraya kadar olan kredi 36 ay vade ile geri ödeniyor. Kredi eğitim masrafları kapsamında kullanılacak olan eğitim kredisi sadece ailelere ve öğrencilere sunulurken başvuru için hak sahibi olmak isteyen bireyin banka şubesine gitmesi gerekiyor. Ziraat Bankası Eğitim Kredisi Kampanyası. Ziraat Bankası Eğitim Kredisi kampanyası okulların açılması ile başladı. Yeni eğitim öğretim hayatında öğrenciye destek sağlamayı hedefliyor. Eylül ayı itibarıyla başlayan Ziraat Bankası Eğitim Kredisi kampanyası kredi miktarına göre değişen vade imkanları ile ailelere sunuluyor. Öğrencisinin eğitim masraflarına karşılamak isteyen ebeveyn kendi bütçesine uygun ödeme planı seçebiliyor. Ziraat Bankası tarafından düzenlenen kampanyada, öğrencilerin mali engeller nedeniyle okul hayatının sonlanmasına engel olması planlanıyor. Eğitim kredisi için başvurular tüm Ziraat Bankası şubeleri üzerinden tamamlanabiliyor. 50.000 TL'ye kadar öğrenci kredisi ödemesi sağlanırken, aylık faiz oranı ise 3.94'ten başlıyor, 36 ay vade seçeneği ile seçilen 50.000 TL'lik ödeme aylık tutarı yaklaşık olarak 3069 TL'ye denk geliyor. Öğrenciye 50.000 TL kredi kampanyası ile alakalı Ziraat Bankası resmi internet sitesinde şu açıklama yapılmıştır. Kredi, öğrenci, kursiyer velilerine, öğrencinin, kursiyerin bu tür eğitim masraflarını üstlenen herhangi bir aile bireyine veya düzenli ve sürekli gelir sağlayan bir mesleği var ise öğrenciye, kursiyerlere ödenebilecektir, şahsi ve veya maddi teminat alınmaktadır.